Selam sevgili Lego severler. Bugün küçük bir Ninjago özel e, videosu hazırladım sizlere. E, sizlere ben sanıyordum ki birinci ayda çıkan setleri e, gösterdiğimiz e, san, sanıyordum. Fakat bir küçük kardeşimiz, e, genç kardeşimiz bana hatırlatma yaptı. Abi dedi, sırf resimle şeylerini, paketlerini gösterdim. Fakat e, inceleme yapmadığımı. O yüzden sizlere birinci ayda çıkan setleri incelemeyi düşündüm. Yapmışken dedim bari e, yine bir değişiklik olsun. iki bin yirmi birde çıkmış olan bütün setleri küçük bir özet e, geçirmek istiyorum arkadaşlar. E, iki bin birinci ayda çıkan e, setler var arkadaşlar. Bunları bazılarını sizlere tam detaylı sundum. Bazılarını daha sunacağım. Bazılarını da e, ama hiç olmazsa e, hepsine bir göz atalım. <clears throat> E, yedi tane set çıktı arkadaşlar birinci ayda. Bunların iki tanesi Lego Exclusive. Lego Exclusive demek sırf Lego Store veya da veyahut da Lego Online e, Shop'tan satılan setler. Bunlar şu iki setler arkadaşlar. yetmiş bir yedi yüz kırk iki Overlord e, Dra-, e, Dragon, yani Overlord'un ejderhası. Ki bu ilk defa çıkıyor arkadaşlar. E, onu size detaylı anlatacağım. Bir de Ninjago City Garden setini. Ninjago City Garden setini komple inceledim size. Bunu, e, bunda bir şey anlatmayacağım bugün. E, inceleme videosunu alta tıklayacağım. E, bu iki set arkadaşlar sırf Lego üzeri satılıyor. E, Overlord e, Dragon'la e, City üç dört ay sonra serbest piyasaya da gelme imkanı var. Tabi bunu Lego karar verecek. Artı arkadaşlar dört tane setimiz var. Onları inceleyeceğiz ve bir tane de polybag'imiz var. Birinci ayda çıkan setler. Artı <clears throat> dört tane de böyle e, battle setleri var arkadaşlar. Onları da size kısaca e, göz atmak istiyorum. Bir de üçüncü ayda çıkan arkadaşlar Iceland setleri ve bir tane de Legacy setimiz ve polybag'imiz. Onları da çabucana sizlere hepsini küçük bir özel şey yapmak istiyorum. Ki üçüncü aydaki setleri biraz daha fazla gösterdiğim için sizlere onları biraz çabuk göz atacağız. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar birinci ayda çıkan polybag'imiz var. Titanium Mini Mech arkadaşlar. Bu ikide bir, bir de şöyle bir şey yapabiliyoruz. Bir ejderha yapabiliyoruz.
otuz beş yüz doksan bir, e, kodlu bir set arkadaşlar. Polybag'ler her yerde satılmıyor arkadaşlar. O yüzden sizlere e, numarayla lütfen araştırın nerede satıldığını. Türkiye'de satılan yerleri ben fazla iyi bilmiyorum. O yüzden e, şey olarak söyleyemeyeceğim. En küçük setimiz bu. Almanya fiyatı dört euro arkadaşlar. Güzel bir e, set olarak görüyorum. Ondan sonra arkadaşlar e, Elementlerin Turnuvası diye bir setimiz var. E, ben bunu e, mini figür seti olarak görüyorum. Çünkü e, altı yedi tane mini figürümüz var. altı tane normal, bir tane de limited edition mini figürümüz var. Dördüncü sezondan olan bir e, set arkadaşlar. E, burada bir küçük bir e, hatırlatma yapmak istiyorum. Normalde arkadaşlar Legacy setler önceden çıkmış olan e, setlerin yenilenmesi olarak görüyorduk. Fakat e, bu e, birinci ayda çıkan Legacy setlerden öğrendik ki öyle değilmiş. E, mesela Overlord e, Dragon arkadaşlar, arkada gördüğünüz, onu da göreceğiz şimdi. Onda e, önceden hiç Overlord Dragon diye bir set çıkmamıştı. Şöyle bir e, inceleme yapmak istiyorum. Şu orijinal filmdeki şeyi. Dördüncü sezondan arkadaşlar. Bir tane genç kardeşime zaten dördüncü sezon için söz verdim. Onların hepsini yapacağım fakat epey sürecek çünkü değişik videolar e, hazırlamam gerekti. Artı arkadaşlar birinci ayda çıkan e, setlerde dört tane e, Limited Edition e, Golden Lloyd on senelik e, şey e, özel e, mini figür e, çıkıyor. Bu dört taneyi size tabi bugün hepsini sunmuş olacağım. İçindeki e, şeylere bakalım arkadaşlar. Mini figürlere bakalım. Eazor var arkadaşlar. Jay var. Bolobo var. Gravis var. Kai var. Jakob var. Lloyd Legacy var. Lloyd Legacy arkadaşlar özel e, exclusive figür. Jakob'un gitarı var. Bu gitar birkaç kere görmüştük ama benim çok hoşuma gidiyor. E, beyaz renk olarak ilk defa e, ben ilk defa görüyorum ama, ve siyah şeylerini e, düğmeleri böyle siyah siyah, yani dikkatli bakmak epey e, güzel, e, tavsiye edebileceğim şey. Bir de arkadaşlar e, burada Kai'yi e, bir tane e, D N E şey yapıp güzel böyle döndürme oynama imkanımız var. Fakat ne yazık ki e, burada, ha şurada e, göstereyim. Şurada Spinjitzu ile beraber e, Spinjitzu'suz da yapabiliyoruz. Çok güzel e, oynama imkanı olarak görüyorum. Şuradaki katana da biraz değişik ama güzel. Ondan sonra bir büyük setimize, küçükten büyüğe doğru gitmek istiyorum arkadaşlar. O da Overlord Dragon arkadaşlar. Bu set <clears throat> arkadaşlar e, özel e, Lego exclusive set. E, pakete bakınca e, e, ejderhamız e, epey küçük gözüküyor. E, Legacy olmasına rağmen ilk defa çıkan e, set. Ben araştırdım Bricklink'te. Overlord e, Dragon böyle bir boy olarak e, hiçbir zaman çıkmadı. Fakat arkadaşlar şurada boyunu özellikle dikkat etmenizi istiyorum. E, kanatlarını açtığımız zaman kırk beş santim. Yani epey e, büyük bir set. otuz euroluk set. Fakat e, yani e, açtığımda, yani açık olarak gördüğümde epey şaşırdım boyunu gördükten sonra. Şu a, kuyruğu arkadaşlar e, böyle e, şey olarak bağlanmış. Çok kolay bir şekilde. A, şurada da gösteriyor. Fakat böyle sert değil yani. E, kendimiz böyle sallamakla e, güzelce de hemen şey yapabiliyoruz. Şurada arkadaşlar şunun e, dişlerine dikkat edin. Kafası benim çok hoşuma gidiyor. E, umarım arkadaşlar üç ay sonra bu da serbest piyasaya çıkar. Fakat e, bunda arkadaşlar e, exclusive e, go, burada Golden Lloyd var. Fakat bu exclusive olanı değil arkadaşlar. Normal bir Golden Lloyd. Yani e, şuradakinden karşılaştırırsanız arkadaşlar Limited Edition'la aynısı değil. O, onu e, özellikle bilmenizi isterdim. E, yani elbisesini de görebilirsiniz. Yani değişik arkadaşlar. Sakın karıştırmayın. Bu exclusive olan Golden Lloyd değil. Overlord'la zaten iki tane mini figürlü setimiz. Ona dikkat edin arkadaşlar. Sakın karıştırmayın. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir e, setimiz var. Boulder e, Blaster diye. Tip olarak çok hoşuma giden bir uçak. Ayrıca ama oynamak için de çok güzel. Şurada taramalı fonksiyonu var arkadaşlar. Şu şuranın kenarında çevirme şeyimiz var. Çevirebiliyoruz. Dur şöyle arkadan Şurada gördüğün, niye o kadar ızdırap çekiyorum ki? <laughs> Yani şurada kolayca göstermek varken. Şurada arkadaşlar şurayı çevirdiğiniz an burası taramalı, şunları atıyor. Tabi dikkatlice oynamanız gerekiyor. Ee, ama taramalı çok hızlı bir şekilde benim epey hoşuma gitti. Şu kapak da benim, e, çok hoşuma gitti. E, merak ediyorum arkadaşlar bunda, e, şey var mı diye, yapışkan var mı yok mu diye, ama, e, resimde gözükmesine göre yapışkan yok gibi duruyor. Artı bir tane şöyle şey var. E, kafes mi diyeyim, e, şey mi diyeyim. Yani epey hoşuma gidiyor. Sadece iki mini figürümüz var. Ama, e, fiyat olarak ben, e, uygun görüyorum. E, hele ve hele indirimde aldıktan sonra şu anda epey fiyatı yüzde yirmi, yüzde yirmi beş indirimle, e, bulabiliyoruz. Tabii birinci ayda çıktı. İlk haftalarda indirim zor oluyor ama sonra indirimler başladı. Aha. Daha en küçük setleri gösterdim arkadaşlar. on dakika geçmiş bile. İyi ki kısa video yapıyoruz yani. Bir de uzun yapsaydık ne olacaktı? Sonra arkadaşlar X bir Ninja Charger var arkadaşlar. Bunu, e, birinci, e, setini de, e, hatırlıyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Ama çok güzel bir set. Bunda ç-, Almanya'da, e, şikayet eden, e, çok, e, ş-, şeyler var. Yok birincisi daha güzeldi. on euro daha ucuz olmasına rağmen bu elli euroluk set arkadaşlar. Fakat indirimde otuz yedi otuz sekiz euroya kadar bulabiliyoruz. Yani epey indirimden alabiliyoruz. Ee, eskisi kırk euroydu arkadaşlar. Ve eskisi daha güzeldi diyorlar ama hiç de öyle değil. Ben, e, şimdi diyeceksiniz ama amma da Legocusun. Ama yani sonuçta adım, e, şey, e, ama, e, arkadaşlar ben bu yenisini çok daha güzel görüyorum. Şuradaki şeye bastığınız an sırf motor kapağı öne çık, yukarıya çıkmıyor. Motor da aynı zamanda öne doğru fırlıyor. Yani epey güzel bir set olarak görüyorum ve eskisine karşı, e, biraz daha büyük. Eskisi de, e, yirmi santime yakındı. Ama ben fonksiyonunu epey güzel olarak görüyorum yani. Mini figürlerimizi unutmayalım arkadaşlar. E, bunda, e, Golden, e, Cole, e, Legacy, e, şeyimiz var arkadaşlar. Kai var arkadaşlar. Jay var.
Mindroid, bir de Nindroid Warrior var arkadaşlar. Ee, bunun bunu şey yapınca arkadaşlar, e, takınca böyle e, yukarıda durmuyor. E, burada tavsiyem e, durması için e, katanaları biraz aşağı doğru indirip destek olarak şey yapabilirsiniz. Hep, e, o zaman e, rahat rahat duruyor. Bir de dürbünleri, e, dürbün, evet dürbün diyoruz buna. Dür, yani dürbünlü şeyi benim hoşuma gidiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, Cole'un e, Golden Cole Limited Edition olarak burada var. Artı arkadaşlar e, iki tane Golden e, e, serisinden e, yaz setlerinde çıkacak. Küçük bir yaz setlerine de tüyo vereceğim. Sırf resimler yok elimizde arkadaşlar. Fakat e, epey e, şey e, yani birkaç bilgilerimiz var. Epey de set çıkacak yani. Bu sene epey set. Oha, tamam. Her şey dağılıyor. <laughs> Epey set daha Ninjago'dan çıkacak arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar Zane Titan Mech var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tabii biraz büyük olduğu için biraz uzaktan çekmiş olayım. Arkadaşlar gerçekten muhteşem bir set. Ben e, böyle fazla mech hastası değilim. E, fakat e, bu mech gerçekten güzel bir mech. Gerçekten dört dörtlük, benim çok hoşuma gitti. E, bunu size tam incelemesini de yapabilirim arkadaşlar isterseniz. Şurayı önce sizlere bir güzelce bir göstermiş olayım. Mech'i komple. Arkasında arkadaşlar boylarını önce şöyle göstermiş olayım. Şurası zaten dönüyor. Bunun birkaç parçada olduğu için tanıyorsunuzdur. Şurada iki tane şeyi var. Arkadaşlar bu mech'te hoşuma giden epey stabil. Yani elinize alıp rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Ve bacaklarının hareket etme imkanını sizlere ne yazık ki şurada gösteremiyorum. Ben bunu galiba sizlere özel bir video bu e, mech için yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü onu ne yazık ki gösteremiyorum. Arkasında e, bacaklarını güzel şey yapabiliyoruz. Yani her, her tarafını oynaya, oynayabiliyoruz arkadaşlar. Kolunu kaldırabiliyoruz. Yana götürebiliyoruz. Tek yapamadığımız şey arkadaşlar şurasını şöyle sağa sola çeviremiyoruz. Geriye kalan her şeyini güzelce oynayabiliyoruz. Ama ben bu mech'i yani gerçekten çok Beğendim yani. Dediğim gibi arkadaşlar, bir tane seti çok özel isterseniz e, sizlere e, inceleme videosunu yapmaya seve seve yaparım. Fakat tabi hemen e, birdenbire yapma imkanım yok. Artı arkadaşlar, birinci ayda böyle duello e, setlerimiz çıktı arkadaşlar. Battle setler çıktı. Ben normalde bunları toplamıyorum fakat e, bu battle setlerde bu sefer epey hoşuma gitti. İki tane mini figür var arkadaşlar. Artı arkasında güzel bir manzara var. E, yani benim epey hoşuma gitti. E, on euroluk e, bir set, iki mini figür ve manzarayla beraber ve şu anda yüzde yirmi beş e, indirimle alabiliyoruz. O yüzden de e, sonra şey yaptım, yedi euroya almak da istedim. Hem iki tane mini figür var arkadaşlar. Hem de e, arkasında güzel şey var. Yani bu sefer hoşuma giden şeyler olduğu için. Ki bunlar da Legacy arkadaşlar. Legacy set olarak geçiyor. Yani e, bu Battle'lerin Cole ve Ghost e, Warrior'ın e, şey olarak önceden de vardı. Sonra arkadaşlar şöyle bir battle var. Epic Battle Set olarak geçiyor. Kai ve Skull King e, var bunda arkadaşlar. Bu, bu e, battle de bir kere çıkmıştı. E, şimdi senesi aklımda değil. E, fakat e, bu battle de vardı. O yüzden Legacy üzerinde geçiyor. Arkasında güzel bir küçük şey var. Dediğim gibi arkadaşlar indirimden yedi buçuk sekiz euro civarında alabiliyoruz. Paketi de epey hoşuma gitti. Eskileri gibi benim e, yani bunları normalde pek önem vermediğim setler. Şöyle bir battle'imiz var arkadaşlar. Jay e, e, Serpentine'a karşı. Şöyle. Arkası yine güzel bir manzara. Yani bu fiyata. Ve de burada da zaten öteki her hepsinde zaten öteki şeyleri de battle'leri de gösteriyor. Bunda şöyle şey Spinjitzu şeyi oynayabilirsiniz fakat içinde değil. Ama güzel. Ve arkadaşlar Zane Nindroid'e karşı bir tane battle'imiz var.
Yani bu da benim çok hoşuma giden bir set. Sonra arkadaşlar birinci ayı bitirmeden evvel arkadaşlar Ninjago City Gardens'taki e, e, Golden e, Master Wu'yu e, şey e, söylemek istiyorum. Ki buradaki dört tane Golden e, mini figürlerimizi e, tamamlamış olalım. E, dediğim gibi ikinci ayda e, yazın, pardon iki ay sonra yeni iki tane daha Golden Limited Edition mini figür çıkacak. Bunlar arkadaşlar şimdilik e, birinci aydaki çıkmış olan setleri e, göstermiş oldum. Şimdi arkadaşlar bu ay çıkan, üçüncü ayda çıkan setleri çabucana tekrar göz atmak istiyorum ki bir komple set olsun diye. Bunları biraz göstermiştim sizlere. Fakat çabucana sırf göz açmak istiyorum. Ee, öteki videomu, onu da belki linkini paylaşabilirim. Ee, Lloyd e, Quad e, by arkadaşlar. E, bu Türkiye'de yok olduğunu duydum. Ha, bir de e, Sufi kardeşime bir tane yolladım bundan. E, Türkiye'de e, yokmuş. Ben de şaşırdım. Fakat e, büyük bir ihtimal yakında gelir. Üzüldüm. Gerçekten ben de şey üzüldüm. Arkadaşlar bu Iceland yani ada setleri benim felaket hoşuma gitti. Çok güzel hoşuma gitti. Burada da bir tane seç, set seçebilirsiniz. Sizlere onu göstermek istiyorum. İlk baştan arkadaşlar Lloyd'un e, bir tane e, motoru var. Renklere dikkat edin arkadaşlar. Çok güzel şekilde. Bunları bu üçüncü aydakileri sizlere gösterdiğim için arkadaşlar biraz çabuk şey yapacağım. üç tane mini figürümüz var arkadaşlar. Rumble Keeper. Bunlar tipleri epey hoşuma gidiyor bu ada şeylerine. Island Lloyd, e, bir de Island Nya var arkadaşlar. E, bu settekiler hepsi Island olarak yani ada e, Lloyd'u, ada e, Nya'sı olarak geçiyor. Ve e, şöyle şeyleri biriktiriyorlar galiba. E, Almanya'da arkadaşlar on dördüncü sezondan bu üçüncü ayda çıkan setler. Bir tane Legacy seti var. Onu da şimdi hemen göstereceğim. on dördüncü sezonda arkadaşlar e, yani ben yanlış mı anladım bilmiyorum ama Türkiye'de çıkmış bile on dördüncü sezon galiba. E, ne yazık ki Almanya'da daha çıkmadı. Bu ay çıkıyor yani birkaç hafta içinde Almanya'da çıkıyor.
Şu Lego, e, Legacy setimiz arkadaşlar. dört artı set olarak geçiyor. Epey büyük parçalar. İki tane e, mini figürümüz var. E, Jay ve Ayazar var. dört artı setlerini ben yine de güzel olarak görüyorum. Şu ikisine ayrı e, şey yapılıyor. Ben hoşuma gidiyor. Hatta şunu şeye e, kılavuz kitabına bakmadan ya, e, yaptım ben bir tane. Ben dört artı setlerini nedense hoşuma gidiyor. E, Legacy set olarak ondan sonra geriye kalan hepsi yine de e, Island seti olarak geçiyor. Bir tane e, Jungle e, Dragon var arkadaşlar. E, orman e, şeyi ejderhası benim çok hoşuma gidiyor. Bunda Island Zane var. Island Lloyd var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lloyd her yerde var sanki. Ee, Santa Keeper var. Polaric var. Bunları tabii ben de yeni isimlerini öğreniyorum. Daha videoda seyretmedim. Bu Lloyd de yani e, her yerde olması beni biraz rahatsız etmiyor değil. Rahatsız ediyor. Yani neredeyse City setlerine bile Lloyd'u koyacaklar yani. Hı. Sonra arkadaşlar bir büyüğüne gelelim. Şöyle tapınak setimiz var. Ya çok güzel. <laughs> Ne yapayım ya. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Dediğim gibi arkadaşlar üçüncü aydaki setleri sizlere tanıştır, tanıttığım için biraz çabuk şey yapıyorum. Sırf iki bin yirmi birde komple çıkan setleri hepsini göstermiş olayım diye. Şöyle bir tapınak. Ama güzel değil mi arkadaşlar? Mini figürlerimize bakalım arkadaşlar. Bunda Island Kai var. Island Jay. Island Cole. Santa Keeper ve Chief Mamamtus. Chief'in de kafası epey hoşuma gidiyor. Ve bunda da şu şey var. Galiba bunları mı toparlayacağız bilmiyorum tam olarak. Ve arkadaşlar sizlere sunmuştum. Katamaran setini göstereceğim.
Bunu sizlere incelemesini yapacağım. Biraz sürecek. Fakat yapacağım. Çok güzel bir set ya. Yani bu gerçekten muhteşem bir set arkadaşlar. Mini figürlerimize göz atmış olalım arkadaşlar. Island Zane, Island Kai, Island Jay, Thunder Keeper, Rumble Keeper artı yerim kalmadı. Chief Mammatus. Evet. Yeni bir figür. Sırf burada Rumble Keeper. Evet, ötekileri önceden de vardı. Island Z'de vardı, evet. Island Zane o şey e, ejderha setinde. Arkadaşlar böylelikle iki bin yirmi birde çıkmış olan bütün Ninjago setleri e, Battle setleriyle e, beraber e, şey yapmıştım. E, yeni e, şeyi e, ne yazık ki daha çıkmadı arkadaşlar. Yakında şey, böyle e, kitapları var ya arkadaşlar Ninjago'nun, bu eskisi. E, o da çıkacak. Onu da size e, beraber e, yeni kitabına da, Ninjago kitabına beraber göz atacağız. Güzelce de şey yapmış olacağız. Umarım arkadaşlar bu Ninjago özel videosunu beğendiniz. Tekrar e, size e, yeterli kadar bilgileri aktarabildim. E, tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın arkadaşlar.